Herkese merhabalar. Bir önceki videoda haritamızı oluşturmuştuk. Yani bu sayede karakterimiz evlerin içinden, ağaçların içinden geçemiyordu. Sadece yollarda, yani mevcut olan yerlerde yürüyebiliyordu. Şimdi bu videoda da etkileşime geçeceğimiz, oyun içinde etkileşime geçeceğimiz diğer insanları, diğer karakterleri şey yapalım, ekleyelim. Bunun için yine player sınıfı gibi bir sınıf oluşturuyorum arkadaşlar. Buradan. Buna da karakter diyelim. Yine public olacak. Yine Picture Box'tan olacak bu. Çünkü sahnenin içine ekleyeceğim bunu. Daha doğrusu haritamın içine ekleyeceğim. Windows Form'u ekliyorum using'e. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu karakterlerin bazı özelliklerine ihtiyacım var. Picture Box'ın kendi özelliklerini zaten kullanacağım. Bir de benim ekstra istediğim oyun içinde kullanacağım özellikler. Bunlar neler? Yine Player'de olduğu gibi bir point tipinde. Bu da ekli değil galiba. Drawing'e ekleyerek bunu da getiriyorum. Point tipinde karakterimin location'ı. Şimdi bu Picture Box'taki gibi left ve top location değil, şey location'ı. Haritanın üzerindeki hangi karelerde, X ve Y'de hangi karede olduğunu, yani bu karakterin hangi karede olduğunu lokasyonu. Yine texture'larım olacak. Yine dictionary tipinde tanımlayayım. String ve image olarak. Player oluştururken image listesi olarak oluşturmuştuk bunu hatırlarsanız. Burada ben diğer karakterlerin yürüme animasyonu yapmayacağım. Diğer karakterler haritada nerede belirliyorsam orada kalacaklar. O yüzden bunlara tek imaj yeterli. Sadece dictionary tipinde yapıyorum. Dört yönün hangi yöne baktıklarını da, o da önemli olacak. Onu da anlatacağım. Hangi, yani dört yönünün de resmi var. O yüzden dictionary tipinde yapıyorum. Aslında oynama, yani oyun açıldığı zaman her karakter, diğer karakterler yani tek bir yöne bakarak sahneye eklenecek. Ama oyun içinde daha gerçekçi olması için dediğim gibi orayı anlatırım. Dictionary tipinde 4 tane her karakter için imaj koyacağım. Karakterimin yönüne ihtiyacım var. Left mi, top mı, işte şey left mi, up mı, right mı? Onun için buraya bir enum oluşturuyorum hemen. Şeyde yaptığım gibi. Hatta şunun aynısı olacak. Player sınıfının içinden alabilirsiniz bunu. Buna da player değil demeyelim de Karakter direction olsun. Bunun tipinde de bir karakter direction oluşturalım. Daha sonra karakterin state'ine ihtiyacım olacak. Bu da önemli. Bunu da niye oluşturduğumu anlatacağım. Karakter state. Hatta bunu şimdi anlatayım size şurada. Bir oyunumun son halini bir açayım. Şurada daha rahat anlatabilirim. Oyunumuz bittiği zaman böyle olacak. Karakterlerin state'i ne işe yarıyor arkadaşlar? Şu işe yarıyor. Şimdi siz mantık hatası olmaması için şeye gittiğiniz zaman Onur'a gittiniz mesela, tıkladınız. Onur şu an sadece size selam veriyor. Siz ne kadar basarsanız basın. Onur'un bir state'i var. Şu an 0. state'te. Sadece selam söylüyor, selam veriyor. Onur'un state'ini değiştiren olaylar var. Ya da işte diğer karakterlerin durumlarını değiştiren olaylar olacak. Karakter state bu işe yarıyor. Bunu tutuyorum. Ne demek bu? Şimdi Onur sadece selam veriyordu. Ama Derya'ya gelip Derya ile konuşursanız işte Derya hırsız olduğundan falan bahsedecek. Derya ile konuştuğunda Onur'un state'i değişecek. Ama şunu da göstereyim hatta. Derya'ya siz ne kadar sorarsanız sorun şu an. Sadece size hırsız kendisini tanıtıyor. Yani hırsız olduğundan bahsediyor. Ama ekstra bir şey yok. Derya'nın da state'i şu an sıfırda. Fakat siz Onur'a dönüp de gelirseniz Onur bu sefer saatini kaybettiğinden ve birini çaldığından mı yoksa düşürdüğünden mi şüphelendiğini söylüyor size. Siz bu durumu öğrenmeden önce Derya'ya gittiğinizde Derya Onur'la ilgili hiçbir şey söylemeyecektir mantık olarak. Ama siz cep saatini kaybettiğini öğrendiğiniz zaman aklınıza ya şehirde bir tane de hırsız vardı deyip Derya'ya döndüğünüz zaman Derya'nın state'i değişiyor ve bu sefer bana yardımcı olabileceğim bir konu var diyor. Onur'un cep saatini soruyor. Siz Onur'la cep saatini kaybettiğini konuşmasanız, yani Onur'dan bunu öğrenmemiş olsanız gelip burada bu yazı çıksa tabii ki de mantıksız olurdu yani. O yüzden karakterlerin state'leri var. State'ler de bizim action'larımıza göre değişecek. Yani biz ayarlayacağız onları. Hangi olaydan sonra hangi state'e geçsin karakter. Karakter state o işe yarıyor. Temin karakter direction demiştim. Karakterler yürümeyecekti ama direction'ları ne yapacağız diye düşünebiliriz. O da şunun için biz herhangi bir karaktere nereden yaklaşırsak konuşurken bize dönmesi için. Yani adam böyle yan dururken konuşmak biraz saçma olurdu. Ben A'ya bastığım zaman konuşmak için bana dönüyor. İşte bu karakter direction da bu işe yarıyordu. Gelmişken onu da göstermiş olayım. Daha sonra display name'e ihtiyacım var. Bu da görünen ismi. Konuşmalardaki ismi.
Display name diyelim. Bir de imaj ismi olacak. İmaj isimlerini Türkçe karakter kullanmıyorum. O yüzden display name'i ayırdım. İmaj isimleri ayrı olacak. İmajları çekeceğiz oradan. Şeyleri de display görünen isimleri farklı olacak. Bir de map name. Bu da şunun için o karakter hangi haritaya, hangi haritadayken o karakterler çıkacak. Bunlar lazım. Şimdi hemen bir construction oluşturalım buraya. Bu şeyde bütün bilgileri almak istiyorum ben. Kullanıcıdan bunu oluştururken. Boş oluşturamayacaksınız bunu. Çünkü işte display name lazım. Name dediği zaten imajın name olacak. İşte lokasyonu lazım. Hangi x'te hangi y'de oluşturulacak. O haritada hangisini oluşturacak. Karakter directions lazım. Direction diyelim. Bir de string map name diyelim. Bunu da küçük yazalım. Şu şekilde. Şimdi bunları bir yerlerine koyalım. Karakter location'ımız zaten point tipindeydi. Gelen x ve y'den bunu oluşturabiliriz basit bir şekilde. Textures'ımız vardı. Şu şekilde. Buna şimdi bunları ekleyeceğim. Nasıl ekliyorum bunu? Add diyorum. Hep her yön için bir tane ekleyeceğim. Left için yine resource'umun içinden ekleyeceğim bunu. Ha, bu arada imajları eklemedik tabii. Resource'umuzun içi boş şu an. Evet, sadece kendi player'ımız var. Bir de town'umuz var. Şuraya oluşturmuştum ben onları. Her karakterin gördüğünüz gibi 4 tane imajı var. Her left'e bakan, işte yukarı bakan, işte sağa bakan, aşağıya bakan gibi. Her karakterin, işte Didem'in, Gökhan'ın, Necmi'nin hepsinin dörder tane imajı var. Bu imajları ekleyeceğiz şimdi. Bunun için de projenin yine properties'ine, resource'una geliyorum. Add resource diyorum buradan. Burada masa üstünde assets'in altında şu 7 tane şunlar vardı zaten. Şuradan şuraya kadar olanları alıyorum değil mi? 8, ilk 8 zaten vardı. Town da vardı. Geri kalanların hepsini bu şekilde alıyorum. Şu yan tarafa da geldi zaten. Tamamdır. Bunu böyle kaydediyorum. Şimdi karakterimin imajını, sola bakan imajını bulacağım. Onun için de yine Properties'ten işte Resource'ların altından Resource Manager Get object diyerek buradan name'i vereceğim. Buradaki imajın name'i şu artı sola baktığı için şöyle olacak. Yani alt tire 1 olacak. Solu 1, yani bir, sonuna 1 eklediklerimi sol resimler yaptım. Tabi bu imaj istiyor bizden. Şu şekilde bunu imaja çevirebiliriz. Yine akılda kalıcı olsun diye saat yönünde döndüm. Up, right, down diye. Bunlar ikinci resimler işte yukarı bakanlar oluyor. Üçüncü resimler sağa bakanlar, dördüncü resimler aşağı bakanlar olacak. Adı şeyden gelecek. Biz bu karakter sınıfından bir nesne oluştururken buraya ne yazdıysak adı oradan gelecek. Karakterin direction'ını verelim. Onu da istedik. Karakter directions. Buradaki direction olacak. Daha sonra display name'i var. Display name'i de dname diye istedik buradan. Ondan sonra map name'i ne istedik? Map name küçük harflerle yazılı olandı. Şurada. Karakterin state'i sıfırdan başlıyor her karakter ilk oluşturulduğunda. Şimdi bunlar benim oyun içinde kullanacağım parametreler. Burada oluşturduklarımı aslında set ettim. İlk değerlerini set ettim. Bir de bu bir picture box ya. Bunun imaj özellikleri, picture box özellikleri var. Bir de onları set etmem lazım ki formun içine ekleyebileyim bunları. Onun da ilk özelliği imajı lazım. İmajını textures'e oluşturmuştuk zaten. Textures'ın içinden direkt alabiliriz. Orada da karakterin ilk başlangıç direction neyse, karakter directions neyse onun toString'inden şu şekilde string'i deyip sıfır yok artık. Bunun tek zaten dizi değildi bu. Direkt bu ismi çağırıp yani karakter ilk oluşturulduğunda sola bakıyorsa atıyorum. Left'teki imajı getirip imaj olarak gösterecek burada. Location'a ihtiyacım var. Bu karakter nerede oluşacak? Bu gerçek location. Bunun için de her karemin 32 piksel olduğunu biliyordum zaten. Yani 32 piksel yapmıştım her kareyi. O yüzden x değerini 32 ile çarpıyorum. Gelen y değerini de 32 ile çarpıyorum. Gerçek piksel olarak lokasyonunu buluyorum. Resimlerin hepsi PNG, yani alt tarafı şeffaf. O yüzden back color'ımı da ayarlamam lazım. Burada color değil herhalde. Color'ın transparent var. Evet. Burada name'ini verebilirim daha sonra kullanmak için. Name'i, imajın name'ini aynı olabilir. Bunlar benzersiz zaten. Bir de size'ını biliyorum.
New size 32, 32 zaten bütün kareler 32, 32 ile. Artık picture box'ımı da oluşturdum. Bunu direkt artık şu parametreleri verip oluşturup sahneme ekleyebilirim. Sahnedeki yerine ekleyebilirim. Bir de dışarıdan erişilebilsin diye şunları bir de property'lerini oluşturayım hemen. Şuradan böyle yapalım. Şundan başlayalım. Baş harflerini büyük yaparsak olur. Kaç tane var? 6 tane varmış. Aslında şunu dışarıdan kullanmayacağız. Buna gerek yok ya. Bunu dışarıdan kullanacak mıyız? Kullanmayacağız. Şunu kullanacağız. Şunu kullanırız. Karakter state'i kullanacağız. Evet. Karakter state'i kullanacağız. Bu lazım. Ondan sonra display name, map name. Bunları da kullanacağız. Evet. Şunları da şöyle alalım. Şunu da alalım. Şunu da yapalım. Tamamdır. Bu neymiş? Niye hata veriyor? Aynı isimde olduğu için bunu böyle yapalım. Tamam. Karakter direction olsun. Tamam. Karakter sınıfımız hazır. Şimdi bunu da form load'ında tek tek bütün karakterleri yükleyebiliriz. Formumuzun load'ı nerede? Şurada. Burada yükleyebiliriz. Fakat ben öyle yapmayacağım. Bunun için de yine town haritasını oluştururken hatırlarsanız bir text dosyasından mp map diye uzantısını şey yapmıştık. Kendi dosya formatımızı oluşturmuştuk aslında. İçi aslında bildiğiniz text dosyası da istediğiniz uzantıyı verebilirsiniz. Aynı şekilde karakterlerin olduğu bir liste yapmak istiyorum ben. O yüzden yine bir text dosyası ekleyeceğim buraya. Şurada vardı text file. Aynen. Buna da karakter mp char dosyası olsun bunun. Bu da.
Mp char olsun. Şimdi ben zaten daha önce bunları oluşturmuştum. Sahnedeki şeyleri. Bunları şuraya yapıştırıyorum aynen. Şimdi buradaki dosyada karakter dosyasını oluştururken nelere dikkat edeceğiz? Birincisi yine noktalı virgüllerle dizi olarak ayırdım bunları. Şimdi birincisi ilk isim hangi haritaya ait olduğu. Hangi harita? Mesela Şinasi'nin evinin haritasının içinde Şinasi varmış. Post office'te de Necmi var. Necmi'de de varmış. Diğerleri town'daymış diğer karakterlerin hepsi. Karakterin adı, işte bu adı aynı zamanda resimde kullandığımız, yani resource'lerde kullandığımız isim. Bir de görünen ismi. Dedim ya diğerlerinde Türkçe karakter kullanmıyor. Mesela Gökhan böyle ama text yani adamla konuşurken, Gökhan'la konuşurken ki diyaloglarda böyle yazması hoş olmaz. Gerçek Türkçe yazması daha mantıklı, daha iyi. O yüzden bir görünen adı var. Bir de resmi bulması için. Yani ilki resmi bulması için olan yani resource'teki adı. İkincisi görünen adı. Üçüncüsü X ve Y koordinatları karakterin. Yani X'te nerede oluşturulacak bu haritada? Nerede, hangi X'te olursa hangi Y'de oluşturulacak. Bu da durumu, yönü. Yani 0 mı, 1 mi, 2 mi, 3 mü? Sağa mı bakıyor, sola mı bakıyor? İlk harita oluşturulduğunda ne yöne bakıyorsa onun durumu. Bu şekilde siz de yani istediğiniz kadar bunun altına yeni karakterler ekleyebilirsiniz. Resimlerini tabi buraya eklemek suretiyle. Şimdi bunu oluşturduk. Tabi şunu da unutmuyoruz yine. Bunu oluşturduktan sonra build action'ını buradan content'e çeviriyoruz. Derleme yaptığı zaman aynı klasörün içine bunu da kopyalasını istiyoruz. Copy always yapıyoruz bunu da. Şimdi formda gelelim. Bunu şey yapalım. Yükleyelim. Bunu yüklemeden önce de yukarıya yine player'ı map oluşturmuştum. Bir de list karakter oluşturalım. Karakter bu da karakter olsun bu şekilde. Sonra bir tane string array oluşturup bu karakter dosyamın içindeki bütün bilgileri satır satır okumak istiyorum. File.read all lines deyip şu şekilde bütün satırlarını okuyacağım bunun. Dosya ismini de şuradan alıyorum. Bu şekilde bütün satırlarını okuduktan sonra bunu for döndürüyorum. Şimdi amacım bu karakterin içini doldurmak. Buradan her okuduğum satırla ekliyorum. Benden new karakter sınıfı istiyor bir tane. Bunu da construction'ını yapmıştık zaten. Name'i diyor. Bize gelen ilk şeyden bu her satır satır okuduk ya şurada str'de.
Noktalı virgülle ayırıyorduk bunları. Bir daha bakalım. Noktalı virgülle ayırdık bunları. Noktalı virgülle split yapacağız. Ondan sonra da ilk bilgi haritanın adını veriyormuş. Bize ne lazım? Name lazım. Yani 1'i okuyacağız. 0 değil de 1'i okuyacağız en başta. Hemen şöyle yapalım onu da. Str'nin i'sinin birinci satırındaki split ile bunu ayırıyorum öncelikle. Noktalı virgülü. Ayırdıktan sonraki birinci değeri okuyorum. Ondan sonra name'i lazımmış. Name'i ikinci değerdi. İkinci sıradaki değer name'i. Sonra neyi lazım? X ve Y'si lazımmış. O neydi? 0, 1, 2, 3, 4. 3 ile 4'ü okuyacağım. Bunu tabi int nokta parse yapıyorum önce. 3. Sonra yine bir int nokta parse yapıyorum. 4. Ondan sonra karakterin direction'ı varmış. Karakter direction'ını da şu şekilde okuyabiliriz. Karakter sınıfından karakter directions deyip şunu biraz daha yana alalım. Şöyle. Bunu yine int ile parse edip şunu şu şekilde cast edebiliriz. Int nokta parse edip karakter direction 5 herhalde diye hatırlıyorum. 5. Ondan sonra şu virgülden sonra haritanın ismi lazımmış. Haritanın ismi zaten direkt 0. Başka bir şey kalmadı herhalde. Evet. Karakterimizi oluşturmuş olduk. Bir de şu var. Bu karakteri oluşturduk ama bu karakteri bu haritaya ekleyecek miyiz? Yani direkt haritaya ekleyebiliriz. Ama bu karakterin bu haritaya ait olup olmadığını bilmiyoruz. O yüzden şöyle bir şey yapabiliriz. If diyeceğim. Karakterin değil de gelen yazının, yani str'nin i'sinin split'i, bunu yine bölelim. Sıfırıncısı haritanın adıydı biliyorsunuz. Ben şu an oyun açılır açılmaz, yani form load'dayım ya şu an. Oyun açılır açılmaz town map'inden başlayacağını bildiğim için bunu direkt manuel yazabilirim. Eğer haritanın adı town'sa o zaman bu town'un kontrolsünün Add'ine gel şeyi ekle. Bu karakteri, oluşturduğumuz karakteri ekle ama bunu nasıl ekleyeceğiz? Bunu burada new diye oluşturduk. Şunun last'ını alırsanız yukarıda oluşturanı direkt ekler oraya. Şu şekilde. Yani biz bunu şurada yeni bir tane daha karakter nesnesi yaratıp eklemediğimiz için listenin içine ben direkt listenin içine add'in içine new diye oluşturdum bunu. O yüzden bunu hani çağıramayız. Onu çağırmanın yolu buraya ne eklediyseniz zaten for içinde olduğundan en son eklenen budur. Last ile çağırabilirsiniz. O eklenen, bu listeye eklenen bir de haritaya eklensin demiş olduk yani. Picture box olarak bunlar picture box diye. Picture box'ı bir de haritaya eklesin ki görünür hale gelsin. Ama bu haritaya ait değilse mesela şurada Şinasi Zone'da bir de Post Office'te var iki tane karakter. Bu karakterler burada gözükmeyecek. Çünkü bu haritaya ait değiller. Ama sisteme yüklenecekler. Liste içinde duracak onlar. Oyun boyunca yüklenmiş olarak duracaklar. Şimdi bir bakalım ne yaptık. Bir çalıştıralım. Evet, şimdi gördüğünüz üzere karakterler yerlerine oturdu. Biz zaten ilk denememizde hatırlarsanız şuraya geçemiyorduk. Çünkü burada Onur vardı. Şimdi artık görüntü olarak da gelmiş oldu. Herkesin ne yöne bakacağı şeyden belli. Şurada oluşturduğumuz karakter sınıfından ve işte Didem 2'ye bakıyormuş, Derya 0. yöne bakıyor, Onur 3. yöne bakıyormuş. 3 işte down'du zaten. Gerçekten de aşağıya bakıyor. Şimdi sıra geldi bu insancıklarla şey yapmaya, diyalogları oluşturmaya. Bunlarla konuşacağız ki oyun ilerleyebilsin. Bu videoyu burada bırakıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda da action'lara başlayacağız.